Adım atmama biraz cesaret ver.
Bekle, ne? Hayır. Tamam, hayır kelimesinin neresini anlamadın? Belli ki sen Adrian değilsin. O asla bunu yapmaz.
Ve daha iyi tanımak istiyor Marinette, senden söz ediyor.
Ha? <gasps> Çimdikle beni. <laughs>
PBF Kids.
Ve senin şansına sana doğru gelen buzlu bir hava var. Şimdi. <laughs> Biri beni buradan çıkarsın. Yardım edin. İmdat.
Sup, I'm a top racing speedster who loves donuts, milkshakes, and my dude. Sweet! Check you later.